Değerli veliler, herkese merhabalar. Bugün sizlerle bir eşleme etkinliği paylaşmak istiyorum. Bu etkinliğimizdeki amacımız, örneğin çocuklarımızla eşleme yaptık. Ne yaptık? Gerçek nesne ile gerçek nesne. Örneğin aynı kalemle aynı kalemin eşlemesini yaptırdık. Yaptırdıktan sonra ne oluyor? Bu gerçek nesne ile gerçek nesneyi eşleme. Bu aşamayı bitirdikten sonra ikinci aşamamız gerçek nesne ile nesne resmini eşleme. Gerçek nesne ile nesne resmini eşleme. Şimdi bu aşamayı size göstermek istiyorum. Çünkü gerçek nesne ile gerçek nesneyi öğretimini zaten sizlerle birçok kez paylaştık. Bunu okullarımızda da sizlerle konuşarak bunları paylaştık. Bu sebeple bunu geçtim. Ne yapıyorum? Bu sefer gerçek nesne ile gerçek nesne resmi eşlemesi yaptıracağım. Şimdi benim böyle bir tahta var. Ben bunu marangozdan yaptırmıştım. 8 parçaya böldüm. Bunu çok kez kullanabilirsiniz. Tabii siz şu anda evinizde bu tarz bir tahta olmayabilir. Karton, kağıt kullanabilirsiniz. Farklı materyaller, plastik olabilir, işte metal olabilir, bir saat bile olabilir. Saatin çevresini boş bir kağıtla kaplayıp 8'e, 9'a, 10'a ya da çocuğunuzun düzeyine göre 4'e, 3'e de bölebilirsiniz. Ben 8'e ayırdım bunu. 8 nesneyi tanıtacağım. Siz bunları bir kere öğretiminde kategorileri de ayırabilirsiniz. Örneğin taşıtları öğretmek istiyorsanız birçok taşıt yapabilirsiniz. Meyve ve sebzeleri öğretmek istiyorsanız birçok meyve ve sebze resmi ekleyebilirsiniz. Örneğin ne olur? Çevredeki nesneleri öğretmek istiyorsunuz. Eşyaları, giyim, kuşam, bunları öğretmek istiyorsunuz. Ne olacak? Bu sefer sadece giyim üzerine yapabilirsiniz. Ben ne yaptım bugünkü öğretimimde? Çevredeki gördüğü ve aşina olduğu nesneleri tanımasını istiyorum öğrencimin. Ne yaptım? Saat, bardak, çanta, kalem, makas, terlik ve telefon kullandım. Bunları farkındaysanız zaten genel çevrede kullanıyoruz. Günlük yaşamda sık sık görüyoruz. Bunları çocuğumuzun tanımasını, ayırt etmesini istiyorsak bu şekilde yapabiliriz. Yani buraya nesne resimleri kesinlikle bu olacak demiyorum. Değişebilir. Çocuğunuzun düzeyine, işte bilme, yani ya renk de olabilir mesela. Bilme düzeyine de bağlı olarak renkleri bilmiyordur örneğin. Mesela gerçek nesne örneğin kırmızı bir kalemle sadece kırmızı resmini de eşleyebilirsiniz. Ben de burada yapacağım şey eşya. Çevredeki gerçek eşyaları tanımak. Şimdi başlıyorum etkinliğime.
Zeynep'ciğim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Evet, bugün seninle çok güzel bir etkinlik yapacağız. Şimdi sana birbirinden farklı materyaller getirdim. Bak bakalım, bu eşyaları incelemek ister misin? İncele bakalım. Önce inceletebilirsiniz çünkü çocukların bu konuda merakları olabilir, dokunmak isteyebilirler, tanımak isteyebilirler. O yüzden bir incelemesini sağlayabilirsiniz. Bak bakalım. Evet. Zeynep şu anda nesneleri inceledi, merakını giderdi. Şimdi Zeynep'le yine bir eş zamanlı öğretim yapıyoruz. Çünkü bu da ağır düzey öğrencilerimize yönelik bir etkinliğimiz olacak, öğretimimiz olacak. Ben şimdi bir tane gösteriyorum. Zeynep, bu kalem, bu kalem. Bununla aynı olanı eşle. Ben bununla aynı olanı eşliyorum. Bu kalem, bu da kalem. Ben bununla aynı olanı eşledim. Eşlemeden sonra gelen sonraki kriter nedir? Gösterme, söyleme. Eşledi. Çocuk bunu eşledi. Eşledikten sonra yapmak istediğimiz şey çocuğun göstermesi. Gösterdikten sonra yapmamız gereken çocuktan beklenilen şey nedir? Söyleme. Söyleme basamağı. Şimdi söyleme basamağını yapacağız. Eşleme, gösterme ve söyleme basamağını ben sadece bir nesne ile göstermek istiyorum. Evet, tekrarlıyorum öğretimimi. Zeynep, bu kalem. Ben bununla aynı olanı eşliyorum. Bununla aynı olanı eşledim. Evet Zeynep, bununla aynı olanı göster. Gösterdim. Aradaki fark nedir biliyor musunuz? Eşleyince dokunmak zorunda değilsiniz. Ama göster dediğinizde bununla aynı olanı göstermesi için nesne resmine dokunması gerekecek. Bununla aynı olanı göster. Ben bununla aynı olanı gösterdim. Evet. Şimdi bununla aynı olan nesne resminin adını söyle. Bununla aynı olan nesne resminin adı kalem. Bununla aynı olan nesne resminin adı kalem. Evet, öğretimimizi tamamladık. Şimdi öğretim bittikten sonra ben öğrencimin öğrendiğini anlayıp anlamadığını tespit etmek için artık ben eş zamanlı öğretim yapmayı bırakıyorum. Sadece öğrencime yönerge vereceğim. Bakalım yapacak mı yoksa yanlış bir dönüt mü verecek bana? Evet Zeynep'ciğim, bununla aynı olanı eşle.
Evet. Zeynep bununla aynı olanı eşledi. Çak. Aferin sana. Evet Zeynep bununla aynı olanı göster. Evet. Zeynep bununla aynı olanı gösterdi. Parmağıyla dokundu. Zeynep bununla aynı olanı söyle.
Kalem.
Kalem. Aferin sana. Alkış. Çak. Süpersin. Devam ediyoruz. Zeynep bununla aynı olanı eşle. Evet. Tabii sığmıyor. Çok büyük. Buraya koyuyoruz. Zeynep bununla aynı olanı göster. Evet. Bununla aynı olanı gösterdi. Zeynep bununla aynı olan nesne resminin adını söyle.
Çanta.
Çanta. Evet.
El çantası.
Zeynep bunun adını söyledi.
El çantası.
Evet. El çantası, kol çantası da diyebiliriz. Devam ediyoruz. Zeynep bununla aynı olanı eşle. Evet, çok güzel. Zeynep bununla aynı olanı göster. Hı. Çok güzel. Zeynep bununla aynı olan nesne resminin adını söyle.
Mavi bardak.
Mavi bardak. Evet, harikasın. Çak. Süper. Devam ediyoruz. Zeynep bununla aynı olanı eşle. Evet. Zeynep bununla aynı olan nesne resmini göster. Harikasın. Zeynep bununla aynı olan nesne resminin adını söyle.
Fırça.
Ne fırçası?
Diş fırçası.
Diş fırçası, evet. Dişlerimizi bununla fırçalıyoruz. Harikasın. Çak bakalım. Süper. Ne yapıyoruz? Her doğru yanıttan sonra pekiştirme kullanıyoruz.
Çok az kaldı.
Çak, alkış. Devam ediyoruz. Zeynep bununla aynı olanı eşle. Evet, harikasın.
Terliği topladı.
Evet, Zeynep bununla aynı olan nesne resmini göster. Harikasın. Zeynep bununla aynı olan nesne resminin adını söyle.
Terlik.
Harikasın. Çok güzel. Süpersin. Devam ediyoruz. Zeynep bununla aynı olan nesne resmini eşle. Harikasın. Zeynep bununla aynı olan nesne resmini göster. Güzel. Zeynep bununla aynı olan nesne resminin adını söyle.
Saat. Saat.
Saat. Evet.
El saati.
Kol saati. Evet. Harikasın. Çak.
Güzel. Zeynep. Evet, biraz Zeynep bu konuda sabırsız. Beni bekliyorsun. Önce ben yönerge veriyorum. Daha sonra sen cevaplıyorsun. Anlaştık mı? Evet. Zeynep, bununla aynı olan nesne resmini eşle. Aferin sana. Çok. Bununla aynı olan nesne resmini eşle. Evet, harikasın. Zeynep, bununla aynı olan nesne resmini göster. Harikasın. Zeynep, bununla aynı olan nesne resminin adını söyle.
Telefon.
Telefon, alkış. Çak bakalım. Evet, Zeynep'le bugün ne yaptık? Gerçek nesne ile nesne resmi arasındaki ilişkiyi ayırt edip eşlemesini, göstermesini ve söylemesini sağladık. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Hatta böyle bir yuvarlak tahtanız veya kartonunuz dahi yoksa sadece bunu nesne resmini çizerek, boyayarak ya da göstererek de yapabilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Yani sadece buna gerek yok. Ben biraz daha düzenli olsun, hani sizlere hitap etsin diye bu şekilde yaptım, hazırladım. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Çok teşekkür ederim bizi izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.